Kadir Pehlivan. Giresun vilayetinin Alucra kazasında dünyaya geldim. bin dokuz yüz elli iki üçüncü ayında, Mart ayının onunda. Ondan bu yana işte Alucra'da durduk, büyüdük, ettik, eyledik. Çobancılık yaptık on on beş sene. bin dokuz yüz altmış yedide İstanbul'a geldik. Halen İstanbul'dayız. Mesela çelik eşya yapardık biz. Saclardan dolap molap eskiden. O öyle bir şey sistem vardı. Şimdi ya, mobilya döndü. Mobilyadan yapmaya başladılar. Öyle. O zaman yokluk zamanıydı. O zaman yokluk zamanıydı. Yedi yaşıma vardım, varmadım babam, babam vefat etti. Annemiz vardı, annemiz bizi büyüttü, evlendik onların sayesinde büyüdük. Ağabeylerim vardı. Onların iki üç tanesi buradaydı, biz köydeydik yani öyle. Cenab-ı Allah'ın öldürmediğini kul öldüremez. O günler geldi geçti yani. Allah kimseyi o günlere düşürmesin kurban olduğum Allah'ımız. Ümraniye'de rahmetlik bir yengem burada bana bir arsa aldı. bin dokuz yüz doksan beşin sonunda burayı yaptırdık, geldik buraya işte. doksan altıdan bu yana da Ümraniye'de duruyoruz. Buradan Ok Meydanı'na, Çağlayan'a işe giderdik. Hani arabada binersen bindin, ayakta giderdin, ayakta gelirdin. O vaziyetler işte. Şimdiki bir güllük gülistanlık değildi yani. Mahalle hep torpaktı. İşte son zamanlarda bir torpak getirdi doktor, o çamurdan kurtardı, kurtardı bizi. Ondan sonra işte belediyeler canlandırsa, kaldırım döşediler, asfalt döşediler. Belediyelerin sayesinde çamurdan da kurtulduk. O gün bugün devam ediyor. Şimdiki o, onu bulamazsın, bizim zamanımızdaki o büyüklük gitti. Bir evde ölü cenaze oldu mu da o köyün tümü hasta olurdu. Hasta cenaze sahibi olurdu. Şimdi yok. Sen şimdi evinde cenaze var, komşu davuluna düğün ediyor. Saygı vardı. Küçüğün büyüğe, büyüğün küçüğe saygısı vardı. Bir hatırlardı. Benim babam bin dokuz yüz altmış birde öldü. Mahal, bizim mahallemiz bizim işi bitirmeden kendi tarlasına, harmanına gitmedi. Önce bizim işler bitti, ondan sonra kendi harmanı işlerine yapmaya gittiler.
altmış sekizde. Ya şimdi şöyle söyleyeyim, o zamanki gibi şimdi ben göreceğim, görür usulü, mör usulü yok. Sen tarafını istedin mi de senin sözün bile geçmez. Kız tarafının da sözü, kızın da sözü geçmez. Yeter ki anası babası tamam desin. Torun on bir tane. Üç kızım, iki oğlum var. Vallahi dürüstlükten ayrılmasınlar. Başka bir şey diyemiyorum ben. Dürüst olmadıktan sonra ne parası da olsa, pulu da olsa bir şey olmaz. Haydan gelen huya gider. Bu da güzel bir laf. Peygamber doğru bir laf da. Hayda bizim, huy da bizim. Ama işte bunun kıymetini bileceksin. Şimdi yumruk kadar şuraya bir şey söylesen sana ne değil. Bu da terbiye bakımından anaya babaya düşer. Başka kimseye değil. Arkadaşlar çocuğu olan, yani on yaşında, dokuz yaşında çocuğu olan aileler evlatların arkadaşlarını takip etmesi lazım önce. İsmet Yıldırım'a çok teşekkür ederim. Ben bir sene içinde bundan üç sene önce dört tane cenaze kaldım. Dördünde bizi yalnız bırakmadı. Teşekkür ederim İsmet Yıldırım'a.